Ulu Tanrı, Güzel Tanrı, Gök Tanrı. Türkü Türk yurtlarını koru, Düşmanın şerrinden sakla, Türkü yiğitlikte daim et, Türkü evlilik davasıyla yaşat, Türkü gerçekçi yap, Türkün gönlüne her şeyden, Hatta kursalına ekmek koymasından da evvel, Türklük sevgisini koy, Türkü idealle yaşat ki, ve ideali hakikat yapmaya çalışsınlar. Törelerini canları gibi saklat. Türkiye zevk ve rahat verme. Bilakis zahmete alıştır. Zahmetle yürekleri, bedenleri demir gibi olsun. Bu sayede Türkiye yüksek çalışmak kudreti verirsin. Türk'ü faal, cevval edersin. Türkiye değişmez bir seciye ver. Zamanla Türk'ün seciyesi değişmesin. Sade tekemmülle tadilat görsün. Ulu Tanrı milli kuvvet, namus, ahlak, azim, sebat, ideal, türkçülük ruhu, yurtseverlik, ilim, sanat teşkilatı, intizam, beden kuvveti ve zenginlikle hasıl olduğundan Türkiye bunları ver. Türk'ten hırsız, namussuz türerse hemen kahret. Türk'e benlik hem de yüksek bir benlik ver. Türk nefsine karşı itimat sahibi olsun. Türk'ü muhakemeli, ciddi adam olarak yarat hissiyatına kapılıp öfkeyle ayaklanmasın. Birden barut gibi parlamasın, daima soğuk kanlı olsun. Türk'ü her milletten cesur yarat, üç almayı Türk asla unutmasın. Ulu Tanrı, namussuz tek bir Türk yaratacağına dünyayı yık daha iyi. Ne kadar korkak Türk varsa hepsini helak et. Türk mukayese kabiliyetini muhafaza etsin yalnız akıl ve mantık denen şeylere bırakma oğlu. Sabırlı ve derde dayanıklı olsun. İradesi çelik gibi olsun. Dönek Türk yaratma. Türkleri maymun iştahlı yapma. Türk daima ihtiyatla adım atsın. Kimsenin tatlı diline kanmasın. Kimseye emniyet olmasın. Çalışma zekadan üstün bir kıymet olduğundan Tanrı sen Türk'ü çalışkan et. Türk'ün ömrü çalışmayla geçsin. Ona daima çalışma aşkı ver. Hele el birliğiyle çalışmayı adet etsin. Tembel Türk'ü hemen yok et. Türk'ü her milletinkinden üstün zeka ver. Zeka ve çalışma ikisi bir arada olunca Türk'ün önünde durulmaz. Milli büyüklüğün tek şartı yüksek idealdir. Buna alışmak için de yüksek ahlak, fedakarlık ve sebat lazım olduğundan Türkleri ahlaklı, sebatlı ve fedai kıl. Tanrı Türkleri sen kendi elinle birleştir, ve her şeyden evvel Türkleri birleşsin. Onları tek bir kültür altında birleştir. Türk'ü töresine sadık kıl. Tanrı, Türk budunu biliniz atalar töresi asırların tecrübesiyle husule gelmiş büyük bir hikmettir. Tanrı beni töreye dokunmaktan ve dokundurmaktan sakla ve saklasın. Ulu Tanrı, Türk milletini lafçı değil, elinden iş gelir insanlar et. Evet, bir şey söylemek, vazife yapmak değildir onu fiilen yapmak ve yaptırmanın vazife olduğunu beyinlere sok. Güzel Tanrı. Sana hepsinden çok yalvardığım şudur. Türkü dalkavukluktan kurtar. Dalkavukluk ve benzeri vasıtalara zengin olmaktan koru. Türkiye haksız para kazanma hırsı verme. Dalkavukları yok et. Aman Tanrı. Türk aile töre ve disiplinini her şeyden evvel muhafaza et. Türk toprağında hürler yaşasın adaletten başka bir şey hüküm sürmesin. Sen Türkiye tabii şeylere tabiata karşı sevgi ver. Türk yurdunda yoksulluk o kadar azalsın ki fakirlik suç sayılsın. Dünyayı yaratan Yüce Tanrı. Türkiye insaniyetten evvel kendi milletini düşündür. İnsanların insaniyet dedikleri şey göz boyamak için icat edilmiş bir boyadır. İnsaniyet maskesi taşıyan öyle milletler vardır ki maskelerinin altında canavarlar yaşar. İnsaniyeti gören olmadı. Tanrı, Türkiye sağlam kalıcı irade ver. Güçlüklerde sabrını, tahammülünü ve gayretini arttır. Ona esas seciği olarak vazife muhabbeti ve mesuliyet duygusu ver. Mesuliyeti Türk insanından eksik etme. En büyük kuvvetin Türklük aşkı olduğunu Türkiye öğret. Tanrı, Türkçe konuşulan, Türkiye yurtluk etmiş olan yerleri kıyamete kadar Türk'ün hükmü altında bırak. yüce Allah Türk'ü korusun.